Merhabalar. Umarım herkes iyidir. Saat 5.30, erken saatlerde uyandım bugün. İşe erken geçeceğim. İkinci vlog videom olacak bu. Yine beslenmem, antrenmanım, genel hayatımla alakalı size küçük kesitler vereceğim. İki günden beri biraz hastaydım açıkçası. Bu yaz aylarında direkt ateşlendim ve bu beni oldukça bayağı etkiledi. Sinir sistemim, vücut kırgınlığım yerine bugün anca gelebildi. Bugün de basit bir şekilde bir antrenman planladım kendime. Çok yormadan. Tabii aşar mıyım bilmiyorum. Ben bir kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Sabah bugün erken işe gideceğim. Yemeğimi hazırlayıp, duşumu da alıp, hazırlanıp direkt çıkacağım. Yumurtalar haşlansın. O sırada da ben duş alacağım. 15 dakika bunlar burada kalacak. Sonrasında da zaten diğer öğünlerimi de hazırlarken sizlerle olurum. Yumurtalar hazır. Kaba koydum. Yulaf ezmesi, iki tane küçük ton balığı konserve, biraz zeytin. Muzum da olacak normalde ama hafta sonu annemlerde geçirdiğimiz için muzlar biraz çürümüş. Çöpe attım o yüzden onları. Salonda protein tozlu yulaf ezmesi yapacağım biraz. Yanına da zaten bunları yiyeceğim. Vitaminleri göstereyim size. D vitamini, B kompleks, omega 3 kullanıyorum. Glukozaminim bitmiş. Zaten onu ara sıra da alıyorum. Bazen duruma göre değişiyor. Genel olarak bunları kullanıyorum. Dozajı bazen B'yi iki kez alıyorum. Çok yoğun antrenman yaptığım dönemlerde. Onun haricinde genel kullandığım vitaminler bunlar. Yeni bir antrenmandayız. Yeni bir video. Size antrenman programımı göstereceğim şimdi. Burada ısınmayla başlıyoruz. Sonrasında handstand hold 30 saniye 3 set gideceğiz. Sonrasında handstand push up 10 tekrar 3 set gideceğiz. Sonrasında advanced tuck planche 8 tekrar 5 saniye üstüne hold 5 set gideceğiz. Bunu da artı 2 kilo ile yapmaya çalışacağım. Ağırlık durumuna bakacağım çünkü bir hastalıktan çıktım. Duruma göre. Weighted chin up yapacağız artı 15 kilo. Dumbbell Maltese press yapacağım. Belki bunun yerini değiştirebilirim duruma göre, bilmiyorum, bakacağım. Sonrasında burası komple bittikten sonra da core bölgesine geçeceğiz. Core bölgesine de V-sit hold yapacağız. 10 saniye duracağız. Bundan 4 saniye 4 set yapacağım. Belki daha fazla durabilirim, bilmiyorum. Sonrasında yerde uzanır pozisyonda straddle pressler yapacağız. 20 tekrar 3 set band ile yapmaya çalışacağım. Sonrasında asılı pozisyonda da leg raises artı 2 kilo 15 tekrar ya da 20 tekrar olacak şekilde yapacağım. Kuvvetim kalacağını düşünüyorum. Hastalıktan daha yeni çıktım dediğim gibi. Programlama böyle. Şu an için gösterdiğim gibi hastalıktan çıktım aslında. Kuvvetimin yerinde olduğunu hissediyorum. Sinir sistemim yerine geldi. Bir bakalım nasıl geçecek antrenman benim için. Daha sonrasında da yorumlarız bunları. Handstand hold'la başlıyoruz 30 saniye.
İlk set bitti. Diğer setleri de yapacağım. Sonrasındaki diğer harekette görüşürüz. Sırada handstand push-up var. 10 tekrar yapacağız. 3 sette tamamlayıp bunu da bitireceğim. 10 tekrar tamam. Geri setleri de halledip diğer harekete geçeceğim. Handstand ile alakalı tüm egzersizler bitti. Hem hold süreleri hem push-up tekrarları oldukça tatmin ediciydi. Güzeldi. Üçer setten hallettik. Şimdi tuck planche serisine geçeceğim. Tuck planche'da, advanced tuck planche'da artı 2 kiloyla 8 tekrar uygulamaya çalışacağım. Derinlik dirsek gövdeye ya paralel ya geçecek şekilde olacak. Sonrasında da üstüne 5 saniye hold'da bekleyeceğim. Ya hareketi yaparken vurgum direkt sağlayacağım ya da tug'a geçip ondan sonra yine advance almaya çalışacağım. Zorluk seviyesini kendime göre ayarlayacağım. Şimdi diğer harekete geçeceğim. Let's go.
Sıra Maltese Press'te 12 kilo kettlebell ile yapacağım. Tekrarı şu an için kestiremiyorum. Kafamda bir tekrar aralığı var ama onu uygulayacağım. Bakalım. Bayağı bir derinden yukarı presleyeceğim. Minimum 5 tekrar yapacak olacak şekilde yaparım. Bir bakalım. Yeterlilik anlamında iyi. Kilomu tekrar 14 ve 16 kilolara çıkartmam lazım. 12 kilo ile 5 tekrar. Gayet iyi, yeterli. Derinlik de güzel. Devam. Son hareketteyim. Chin up hareketi. 15 kilogram. 10 tekrar 4 set olacak şekilde devam edip core hareketine geçeceğim. Tüm hareketler bitti. Şimdi core hareketlerindeyiz. Totalde 3 hareketimiz var. V-sit, straddle press'ler olacak ve leg raise'lerimiz olacak asılı pozisyonda. Önce V-sit'ten başlayacağız. Paralel barda uygulayacağım. Toplam 10 saniye. Kuvvetim yeter diye umuyorum. Bir azalma olursa da zaten belirtirim. Biraz dinleneceğim bunun için. Biraz daha esneyebilirim ama yeterli. Core ve quadriceps'e gerektiği kadar zaten aktif oldu. Arkaya doğru da bir eksenler, omuz genişliği oluştu. Yeterli.
Eve geldim ve karım bana müthiş bir yemek hazırlamış. Bana değil yani, bize hazırlamış. Salata, bu lazanya tarzı bir şey. Yanına çorba zaten vardı, yapmıştı, o da müthiş. Yanına pilav. Müthiş yani, antrenman sonu ve günün sonunda müthiş bir öğün bizi bekliyor akşamüstü. Sonra da çay. Biz yemeğe geçiyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala da abone olabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir video, herhangi bir hareket üzerine bir video isteğiniz olursa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bana da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kadirodabaş23 Instagram hesabım. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.